Merhabalar arkadaşlar. Gelen hemen böyle bir beğenip yerini alırsa sevinirim. Aleykümselam. Hoş geldin Fatma. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ali hoş geldin. Gökhan, Bediyava, Hasan, Şahin, Ne- Necibe. Aleykümselam. Dilaver, Gülşah hoş geldiniz. Verdiğim saatte e, umarım böyle sözlerimizi tuttuğumuz için dünden söz verdik tabii ki. Hülya hoş geldin. Türkan, Sadiye, Fatima, Filiz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Gelen izleyenlerimiz hemen beğen tuşuna basarsa. Ses az mı? Ya benim bu sesle alakalı nedir sıkıntım? Hatta bugün e, normalde kullandığım e, telefonumu kullanıyorum. Her gün çekim yaptığım aygıtı değildi. Dün ses yok deyince bugün gene telefonumu kullandım ama dün canlı yayınımız vardı ama tabii beş altı denemeden sonra gerçekleşti. Bayağı bir on ikiye kadar ilerledik. Ses nasıl şu an? Şimdi var mı? Şarja taktım arkadaşlar da gün içinde telefonu kullanınca tabii buradan çekim yapacağımı düşünmedim. O yüzden biraz az diye şarj, şarja bağlı yani. Belki bu yüzden ben, e, bilmiyorum. Belki bu yüzden ses az gelebilir ama eğer seste bir sıkıntı varsa her gün çekim yaptığımız aygıtı kullanacağım. Şu an ses gelmiyor mu? Ya sesim var mı yok mu alakayla? Var, tamam. Yok yazanlar nasıl oluyor?
Ben bir şarjdan çıkarayım olmazsa. Şöyle bir bakalım. Eğer bitmek üzere olursa ara veririz. Şu an otuz. otuz herhalde bir iki bakımı gerçekleştirir diye düşünüyorum. Hoş bulduk arkadaşlar. Sizler de hoş geldiniz. Sümeyra, Özlem, Buz, Bas. Osman hoş geldin. Fatima, e, aramıza yeni katılan izleyenlerimiz var sanırım. Fatima'yı bugün ilk defa görüyorum. Sorular genelde kişi özel bakımlarda oluyor. Merhaba Nurhane. Belki de buz, buz, buz. Buse diye isim geliyor. M P Güneş, e, yani bilemiyorum. Bu aralar olabilir, sıkıntı olabilir. Yeni olduğun çok belli Fatima. Bugün ilk defa e, izleyen var mı? Özlem şu an için yok. Alizan hoş geldin. Büşra mı? Büş büş diyelim o zaman. Çok mu az? Belki benim yani benim normalde e, günlük hayatta da öyle konuşurken çok az konuştuğumla bağlantılı olabilir. Mustafa hoş geldin. İyi akşamlar. Abonesin ama canlı yayında ilk defasın Fatima, anladım. Özlem hoş geldin. İyi akşamlar. Netice Hucek. Demetciğim çok teşekkür ediyorum canım. Kesene bereket. Bu yayında üçüncü süperin olmuş Demet. Kesene bereket. Ünsal hoş geldin aramıza. Biraz sonra bakımlara başlayacağım arkadaşlar. Bazen böyle dikkatimden kaçıyor. elli olduğu zaman hemen söyleyeyim beğenilerde. Hemen başlayalım. Rusya'dan selam olsun. Sibel hoş geldin. Daima abonem var. S, J, A, N, J, A, H, H, S, H. Ya senin ismini biliyordum ben. Ama şu an için aklımda değil. Kişi özel bakım mı bakmıştık? Bir şekilde bir şeyler olmuştu. Demet hoş geldin. Ünsal hoş geldin. Arkadaşlar bu canlı yayınların sonrasını izlediniz mi hiç? Sanki ben kendi kendime konuşuyor gibiyim biliyor musunuz? Şu an böyle ekranda yazılanlar çok bariz bir şekilde duruyor ama sonrası biraz böyle. Hoş geldin Didem. Ali sen de hoş geldin.
Şu an için özel bakım yok. Özel bakım için e, Instagram adresinden ulaşıyorsunuz. Ama şu an için yok. Mehmet hoş geldin. Candan hoş geldin. Arizona. Ee, Candan ben de sizleri çok seviyorum. Günay hoş geldin. Aslı Çakar büyük bir ihtimalle hoş geldiniz. Merhabalar Şengül, e, Aysel, Fatima, İnsal, Kenan, Özlem, Fatima. Fatima baya var ya, gündemi e, sallıyorsun resmen. Necibe hoş geldin tatlım. Samet sen de hoş geldin. Nesli hoş geldin. Şöyle bir elli olunca hemen bakımlara başlayacağız. Niyetinizin niyetimdir diyerekten baz alarak yorumlar yapacağım. Nacizane arkadaşlar, kesinlikle müneccim değilim. Gayıptan haberler de vermiyorum. Bunu da belirteyim. Yani bunu bilerek dinlerseniz e, çok mutlu olurum ve bunun haricinde e, yani böyle bir siz değerli izleyenlerim kesinlikle böyle pembe umutlar, vaatler de vermiyorum. Duru görü hislerim ve öngörülerimle e, yorumlar yapıyorum. Bu yorumların içerisinde aşk, iş, sağlık, sizlere ne hitap ediyorsa dinleyebilirsiniz, kabul edebilirsiniz şifalanma niyetini. E, nacizane yıldıznamedeki kelimelerden, rakamlardan, öngörüm ve hislerimle sizlere aktaracağım her cümle şifa olsun inşallah. Şimdiden yorum yapan, beğeni atan ve e, kanala abone olan izleyenlerimin niyetine olsun. Niyetinizi niyetimdir diyerekten baz aldım. Ee, üzerinizde böyle kötü gözlü, kem gözlü insanlardan Rabbim sizleri korusun. Güzel bir hafta başı olsun inşallah. Siz son zamanlarda böyle kendinizi biraz daha güçsüz ve halsiz mi hissediyorsunuz arkadaşlar? Özellikle bu süreçler yaklaşık böyle bir on on iki vadedir artmış ya da on gündür on iki gündür bu ruh hali enerjisi içerisinde olabilirsin. E, yakın çevrenizden özellikle böyle size yardım etmek isteyen, size böyle manevi olarak da destek vermek isteyen e, bir kişi var. Bu kişiyi böyle bir bayan enerjisi olarak hissettim ama sizden yaşça büyük, belki de yaşa göre çok olgun da olabilir. Bu kişi e, böyle bir açık tenlerde, ince kaşlı, hafif böyle gamzeli olan bir kişi. Belki yüzünde kırışıklıklar da olabilir. R, Z, S, N, E, Ç harfleri olabilir isminde. Bundan bir manevi destek alacaksınız. Yardım etmek istiyor. Bu güçsüz ve bu karışık ruh hali enerjisinden sizlere çıkmanız adına destek alacaksınız. Belki bu kişi belki yol gösterecek. Elini uzattığında lütfen tutun ve şu an bu kişiyle beraber aranızda yol var. Size çok yakında değil, çok da uzak değil. Bu kişiyle konuştuktan sonra mağdur olduğunuz konulara kadar size yardımcı olacak. Bunu da belirteyim. Aslında konuşmak da size çok iyi gelecek. Çünkü modunu, enerjinin yükselmesiyle beraber hayatına bir şekil alacak. Hayatınla alakalı, gelecekle alakalı bir plan yapıp bir adım atmakla alakalı e, güzel bir başlangıç yapacaksın. Çok büyük desteği olacak bu kişinin. Hatta böyle tavsiyeleri, bilgeliği, çevresi, çevresinden de fayda göreceksin. Belki iş imkanı, belki de böyle hayatındaki e, bu böyle bir tanıştırılma gibi e, ve bununla alakalı fayda göreceksiniz. E, burada belirttiğim gibi bazı e, konularda yorum yapmak gerekirse burada böyle bir on vadedir yine e, önünde böyle bir engel olduğunu e, öngörüyorum. Yani hayat akışında bir türlü düzene girmeyen, hayatında böyle bir sıkıntı yaşadın. Sanki böyle bir aynı döngü içerisindesin, aynı nokta içerisindesin. Burada kavga, kaos, endişe, kaygı sürekli böyle bir e, kafan karışık, meşgul olduğunu gösteriyor. E, birçok olayların etkisinden daha sıyrılamamış olduğunu e, ve bu sıyrılamamanın e, sende korku ve endişe yarattığını gösteriyor yıldızname. Burada maddi olarak bir zararım var e, ve bir de kazanmak istediğim bir davan olduğunu gösteriyor. E, buradaki durum e, bu dava her neyse şu an sende böyle bir stres, endişe, kaygı yapıyor. Bu davayla alakalı böyle bir rakam belirtmek gerekirse yirmi sekizde yirmi dokuzuna bir bakın. Bir davayla alakalı e, bu davayı sen kazanıyorsun e, ve kazandıklarım var. Aslında elinden de uçup gidenler var. Özellikle böyle sırtını sıvazlayıp senin sırtından böyle bir yanındayım diyenlerden e, sıkıntı almış olduğunu gösteriyor. E, ve e, senin tarafından bıçak kemiğe dayanmış sevgili fal sahibi izleyenlerim. Daha önce de birçok yollara, e, birçok olaylara, birçok konulara ailen, uzak akraban, yakın akraban hiç fark etmez. Hep sen el atmış, sen yanlarında olmuşsun. Ama burada en çok da kötü olan sen olmuşsun. Artık böyle e, düze çıkmak, e, burada böyle bir adalet sağlansın istiyorsun ki kesinlikle e, şu an sen bu adaletin sana gelmesiyle beraber sen bir de yer, mekan değiştireceksin ya da şehir. Ama bilemiyorum, şu an için e, sinirinden titriyorsun. Çünkü çok burada bir kasvet var üzerinde diyor. Ciddi bir şekilde bunalmışlık enerjisi var ki çok haklısın sevgili izleyenim. E, çünkü biliyorsunuz ki enerjiniz, niyetiniz de üzerine konuşma yapıyorum siz değerli izleyenlerim. Buraya kadar amin aldım kabul ettim yazarak mühürleyelim arkadaşlar. Aramıza yeni katılan izleyenlerimiz var. Hoş geldiniz arkadaşlar. İsimlerinizi, selamlarınızı görüyorum. Ama e, böyle bir e, aleyküm selam de diyerekten yorumlamaya yine başlıyorum. Şimdi burada arkadaşlar, burada bir yemek var ama e, sürekli sizi e, böyle bir şeyler yapmış, sürekli böyle her yaptığınızda da gözyaşı akıtan böyle bir hüsranla e, burada biten olaylar da var. Aslında şimdi seni aciz, yalnız, seni kimsesiz sandıkları için de çok yüklenmiş olduklarını gösteriyor. E, buradaki hikaye çok acıklı aslında. Çok da derin bir hikaye var burada.
Herkese her şeyi vermiş. E, aslında herkese ve her şeye rağmen dik durmuş, bir savaş, bir mücadele, emek içerisindesin. Öyle bir tavır sergiliyorsun ki, öyle bir dik duruyorsun ki bu emeklerinin tamamen e, fedakarlıklarının karşılığını alacaksın. Aslında alamamanın hüsranı ve gözyaşı sıkıntısı var. Buradaki dostlarına, yakın çevrene, ailene bile kırgınsın. Onların sana sırtını dönmesi, senin sırtını sıvazlaması seni incitmiş. Ama bir düzlük geliyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü düzlüğe ferah çıkacaksın diyor Yıldızname ki tez vakitte olsun inşallah. Son zamanlarda kendinizi bu güçsüz hissetme, bu sıkıntılı enerjilerden lütfen çıkarın. Çünkü burada yakın zamanda ilahiden gelecek destekler var. Hatta böyle üç ayrı yerden paralarınız var. Üç ayrı yerden haberleriniz var. E, bu haberleriniz beklentilerinizle alakalı yansıyor. Aslında düşünceleriniz biraz olumsuz olarak e, etkiliyor. Burada yeni bir iş kapınız, yeni bir başlangıç, kendinizi hazır hissedeceğiniz bu kapıda siz çok fayda göreceksiniz. Ama biraz sağlık problemleriniz var. Biraz e, ve bununla alakalı e, çok fazlasıyla yoruyor e, ve bununla alakalı e, sıkıntılar derken bir bakmışsınız ki bununla alakalı problemler oluyor. Fatimacığım lütfen e, parti muhabbetlerine falan girmeyelim. Bizim buradaki niyetimiz güzel vakit geçirmek, güzel e, yorumlar yapmak, güzel böyle dostluk, arkadaşlık çerçevesinde ilerlemek. E, ve e, Fatima şunu da be, e, belirtmek istiyorum ki burada herkes birbirini yüzde doksan tanıyor. E, yani biz neticede sekiz, yedi sekiz yıldan beri bu mecradayız. Kanallarımız burada. E, lütfen ama lütfen rica ediyorum. E, gerçi moderatörler hemen müdahale etti ama lütfen parti muhabbetlerine girmeyelim. Bizde e, hacı hoca ya da parti muhabbetleri yok. E, bunu da ayrıca e, belirteyim. Şimdi aleyküm selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ufak tefek böyle e, bir, bir sürü böyle sıkıntılarınız var ama böyle bir şeyleri çözeyim derken bir sıkıntı, rahatsızlıklar büyümüş olduğunu da gösteriyor. E, şimdi burada e, şöyle bir şey var sevgili izleyenim. Bekar olanlar e, bir tane çok güzel kısmetiniz var. E, aslında bu kısmetiniz e, size çok yakın. E, ve bununla beraber biraz sıkıntılı olacağınız, aslında sizin kafanız karışık olduğu için biraz böyle odaklanmada, adapte olmada problem yaşayabilirsiniz. Bu sizin bulunduğunuz yere çok yakın. Bunu da belirtmek istiyorum. E, bu kişi sizinle aslında iyi niyetli ve gelecek e, vaat eden bir ilişki olabileceğini izin verirseniz, net olursanız. E, çünkü bu kişi de böyle bir e, hayat açısında bir sıkıntı, birçok şeyin bedelini ödemiş. Belki de evlenmiş, ayrılmış, belki de yüzük atmış ama yaralı bir kişi, sıkıntılı bir kişi. E, buna izin verirseniz, aynı enerjide kalırsanız aynı enerjide hayırlı bir yola girecek olduğunuzu gösteriyor. B, Ş, O, V, E, A harfleri e, ve bu kişiyle beraber e, size yakın, siz değerli izleyenlerim, eşi, eşiyle ilgili ciddi problemler yaşayan ve kafanızın da bayağı e, böyle bir karışık olduğu e, böyle bir enerji var. E, ve bazen gitmek istediğinizde ama e, değmez de dediğinizi bana hissettiriyor. O kadar engeller, sıkıntılar var ki e, bazı karşı taraf bayağı bir problemli, sorunsuz. Sen gitmek istesen de sanki bir şeyler seni e, böyle bir mecburi olarak bir şeyleri beklediğini gösteriyor. Bayağı bir problemli, bayağı da bir sıkıntılarla mücadele ettiğini. Ama böyle bir boşanma arifesindeyseniz, boşanmayı düşündüyseniz de bakın arkadaşlar, hayatınıza bakmak da istiyorsunuz. Çünkü çok fazla üç kişinin sorumluluğu var sırtınızda. Çok ciddi problemler. Ama sen dik durursan ve birçok konularda ki rahatsızlıklar azalacak ve siz değerli izleyenlerim, burada böyle bir kaygı, endişe ve bununla bağlantılı olarak bir takım konulardaki rahatsızlıklar azalacak ve burada şunu da ben belirtmek istiyorum ki daha öncesi hatırlarsınız ki burada böyle bir e, yirmili vadeleri bir hazır hatırlayın. Sizin güzel enerjinizde sıkıntı var. Bu da büyüyle ya da bir büyü enerjisi bana çok böyle net hissettiriyor. Bunu da yapan L, S ve çok net hissettiren Ç harfi de var bu kişide. E, bununla bir e, bu kişi böyle bir esmer tenlerde olabilecek olduğunu bana hissettiriyor. Aslında bu kişi rahatsız bir kişi. Sürekli sizin evliliğinizde, hanenizde, huzursuz olmanızla da uğraşmış. Bu kişi e, başkalarının aklıyla, lafına da çok bakarak da sizin canınızı sıkmış. E, ve bununla alakalı bir bitiş düzelecek ve siz soğuduğunuzda siler atarsınız. Çünkü sizi kimse yolundan döndüremez. Bunu da çok net belirteyim. Çok ve fazla çevre ve ailesinden, geçmişinden gelen bir negatif enerjisi de olabilir. Şimdi arkadaşlar buraya kadar e, izleyen, dinleyen, aldım kabul ettim yazabilir. Arda aramızda e, herhalde ilk günü, ilk dakikası, ilk saniyesi e, ve bununla e, belirt, e, videonun başında da belirttiğim gibi gaybı Rabbimden başka kimse bilmez e, Arda e, ve e, duru görü hislerim ve öngörülerimle yorum yapıyorum. Kesinlikle şirk koşmuyorum. Bunu her seferinde belirtiyorum. E, ve buradaki izleyenleri, dinleyen, dinleyenleri de e, bunu baz alarak dinlemelerini e, belirtiyorum. E, anlamadığım bir taraf varsa sorabilirsin. Yoksa e, devam etmek istiyorum.
Var mı e, yoru, sorumu? Varsa yazsın, yoksa dinleyen, e, izleyenlerimizin vaktinden almayalım. Arda neredesin? Arda'yı engellediniz mi Hasan? Ne yaptınız? Adam yazmıyor. Dilaver kesene bereket. Teşekkürler. Arda kayboldu. Arda hadi seni bekliyoruz. O zaman hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kronik rahatsızlıklarınıza dikkat edin arkadaşlar. Ee, özellikle böyle bağışıklığınızla alakalı bazı sorunlar olabilir. Ee, resmi bir işte, resmi bir kurumla alakalı burada bir evrak işleriniz olacak. Ee, ve bu evrak işleriyle alakalı bir e, sonuç alacaksınız. Ee, ve bu e, bunun böyle bir gün bir hafta saat bire kadar böyle bir e, rakamı çok net var. Biraz sıkıntılısın aslında ve e, bu grupta resmi işle ilgili her neyi bekliyorsanız olumlu diyor. Burada para durumları, aile büyüğünüze maddi yardımda bulunmalar, destekler verebilirsiniz, alabilirsiniz. Aile işi, aileyle ortaklaşa bir şeyler var ise e, sürekli böyle e, bir mal mülk var ise burada beklediğiniz bir paranız var ise, sıkıntı yaşadığınız bir mahkeme olayınız varsa bir kişiye bir güvensizlik yaşamışsınız. Haklı olduğunuz ortaya çıkacak. Haksız yere sonuçlanmalar var. Haksız yere kırılmalar, tartışmalar var olduğunda ayrıca gösteriyor. Lütfen arkasında durun diyor. Aklınızdaki kişiyle alakalı niyet aldıysanız arkadaşlar, bilinçaltının enerjisi biliyorsunuz ki duru görü hislerimle bilinçaltı enerjisi okuduğum için artık birçok şey görmüş, birçok şey yaşanmış. Bu hikayede en çok yara almış ve burada sessizliğe çekilen siz olmuşsunuz. Ya sizsiniz ya da karşı taraf kim dinliyorsa ona göre uyarlayıp baz alsın. Ee, burada artık böyle bir durum bu sessizlikten ibaret olduğu kadar da şunu belirtmek istiyorum. Bu sessizlik hem karşı tarafı hem de bu halde olmak da sizi korkutuyor. Burada böyle bir çatışmalar, tartışmalar, e, burada bir türlü böyle bir e, netleşmeyen, e, size istediğiniz cevapları veremeyen bir aklınızdaki kişi var. Bu aklınızdaki kişi aslında şunu da belirtmek istiyorum ki merak ettiğiniz her neyse artık her şeye açıksınız ve istediğiniz burada bir yol var. E, bu yol belki evlilik, belki yolunda bir e, görüşmek için olacaksınız. Ama e, siz burada e, e, bu